Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de belirli bir bölgeyi seçmenin birkaç yöntemi var. İsterseniz bunu klavyeyi kullanarak, isterseniz fareyi kullanarak seçebilirsiniz. Örneğin tablomuzdaki satış tutarı ifadesindeki tüm değerleri seçmek için, başlık hariç tüm değerleri seçmek için başlığın bir altına tıkladıktan sonra Ctrl Shift aşağı okla bunu hızlı bir şekilde seçebileceğiniz gibi farklı yöntemler kullanarak da seçebilirsiniz. Örneğin tarama yöntemi olabilir. İlk hücreye tıkladıktan sonra Shift'e basıp son hücreye tıklamak gibi farklı yöntemler olabilir. Buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Aynı işlemi boş bir sütunda yapmaya kalktığınız zaman, örneğin J4'ten bu tablonun sonuna kadar ya da J100'e kadar olan bir bölgeyi seçmeye kalktığınız zaman klavye yöntemlerimiz işe yaramaz. Ctrl Shift aşağı oka bastığınız zaman Excel sonlandıracağı herhangi bir hücre bulamadığı için 1.048.000. Satıra kadar gider. Burada eğer boş bir aralıkta değerleri seçmek istiyorsak şöyle bir kısa yol kullanılabiliyor. Buradaki ilk hücreye tıkladığımız zaman sol taraftaki alt kutumuzdan yararlanarak, name box'tan yararlanarak aralığı belirtip Enter'a bastığımızda toplam seçilebilir. O aralık seçilebilir. Bakın şimdi bizim bu tablomuz 1438'de bitiyor aralığımız, yani 4'te başlayıp 1438'de bitiyor. Buraya tıkladım. I4'te başlıyor aralığım. Buraya tıklıyorum tekrar. İki nokta üst üste I 1438 deyip Enter'a bastığınız zaman bu aralığın rahatlıkla seçildiğini görürsünüz. Boş aralıklarda seçmenin güzel bir yoludur ve basit bir yoldur bu. Şimdi örneğin I4'ten başlayıp işte o 50'ye kadar seçmek için fareyi kullanabilirsiniz. Kısa bir mesafe olduğu için, ama o 5000'e kadar seçmek isterseniz bunu bu şekliyle tek tek fareyle taramanız gerekir. Onun yerine şöyle yapalım. Farklı yöntemleri de var bu yöntemin. Yani F8 tuşunu kullanma gibi. I4 alt kutusuna gelip iki nokta üst üste o 5000 deyip Enter'a bastığınızda o bölgedeki aralığın seçildiğini rahatlıkla görürsünüz. Excel'de boş hücreleri seçmek için bu yöntemleri kullanabilirsiniz.